Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün çok lezzetli, yumuşacık, pamuk gibi bulut kek, limonlu kek tarifim var. Gerçekten keki, dokusu efsane, sır gibi bir kek tarifi. Mutlaka sizler de bu tarifimi deneyin. Favori limonlu kek tarifi olacağına eminim. Hemen tarifime başlayalım. Öncelikle oda ısısında beklettiğimiz 3 adet yumurtamızı uygun bir kabımıza alalım. İçerisine 1,5 su bardağı toz şekerimizi ilave edelim. Çırpıcı yardımıyla yaklaşık 5-10 dakika aralığında yumurtaların rengi açılana kadar, köpük köpük olana kadar çırpalım. Gördüğünüz gibi yumurtalarımızın rengi açıldı. Toz şekerimiz de iyice eridi. Bu şekilde olduktan sonra diğer malzemelerimizi eklemeye başlayabiliriz. 1 su bardağı sütümüzü ilave edelim. 2 adet limonun suyunu 1 çay bardağına sıkalım ve kalan boşluğu suyla doldurup toplamda yani 1 çay bardağı kadar limonlu su olacak şekilde kekimizin harcına ilave edelim. Yarım su bardağı sıvı yağ, 1 paket vanilya, 2 paket hamur kabartma tozu ve 2 adet limonun rendesini kek harcımızın içerisine ilave edelim. 3 su bardağı kadar elenmiş unumuzu da ekleyip çırpıcı yardımıyla çırpalım. Bu aşamada çok fazla çırpmanıza gerek yok. Sadece kek harcıyla unu birleşmesi yeterli. Kek harcımızı güzelce çırptıktan sonra yağlı kağıt serili dikdörtgen bir tepsimize kek harcımızı dökelim. Dilerseniz kare borcamda da yapabilirsiniz. Daha küçük bir tepside yaptığınız zaman kekiniz daha yüksek olacaktır. 175 derecelik önceden ısıtılmış fırınımızda kekimizi yaklaşık 30-35 dakika aralığında pişirelim. Gördüğünüz gibi kekimiz pişti. İlk sıcaklığı geçtikten sonra yağlı kağıdı ters çevirip yağlı kağıdı üzerinden alalım. Kekimizin üzerine pudra şekeri serpelim ve bıçak yardımıyla dilimleyelim. Gördüğünüz gibi yumuşacık sünger gibi limonlu kek oldu. Gerçekten çok lezzetli bir kek. Benim yıllardır, senelerdir denediğim, Tatlı Sanatı Instagram sayfamda da defalarca yaptığım ve binlerce kişi tarafından denenen bir kek tarifi.
Herkesin çok beğendiği bu limonlu kek tarifini sizler de denedikten sonra yorum kısmına mesaj yazmayı lütfen unutmayınız. Yakından da gördüğünüz gibi yumuşacık pamuk gibi limonlu kek oldu. Hemen tadına bakıyorum. İnanılmaz lezzetli. Yakından sizler de görüyorsunuz. Yumuşacık pamuk gibi ağızda dağılan, çayın kahvenin yanına en yakışan kek tariflerinden bir tanesi. Böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izleyen tüm takipçilerime çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Sizler videolarımı beğeni bıraktıkça ben de sizler için yepyeni tarifler paylaşmaya devam edeceğim. Yepyeni birbirinden farklı yemek ve tatlı tariflerimle tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.